Bütün hepiniz kanalıma hoş geldiniz beyler. Biz sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'a başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle Brawl Stars'a başlıyoruz. Oo. Arkadaşlar şimdi botlarla oynayacağız. Bir dakika. Geldim beyler. Geldim beyler. Ay ay ay. Beyler. Yaklaşmayacağız. Beyler beyler.
Beyler beyler beyler. Beyler. Yendik beyler. Yendik beyler.
Let's do this.
Yendik beyler. Brawl Stars'a başladım arkadaşlar. Artık maç gel. Arada bir gelmeye çalışıyorum. Arada bir beyler. Beyler ben nereye vuracağım ya? Uy aldım. Güç küpleri topla diyor beyler. Beyler.
Let's go.
Yendim. Yendim beyler.
Bling bling. Let's do this.
Yendim beyler. Yendim beyler. Bir dakika. Beyler şimdi
Let's do this.
şunları toplamamız lazımdı herhalde, öyle bir şeydi. Vur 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 vur. Bir dakika olabilir bir dakika. Beyler. Ay ay ay. Ay ölüyordum. Şunu almam lazım beyler beyler.
Ona dokunmayacağım. Yani şu anlık dokunmak istemiyorum. Beyler bir dakika. Ay. Beyler bir dakika, bir dakika. Benim küp toplamam lazım, küp. Bak küp lazım. Küp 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 küp. Nerede? Beyler aldık herhalde. Kalan 3 oyuncu ama şey yok. Küpler neredeymiş? Bitti herhalde. Beyler. Beyler. Yendik. Beyler. Bir dakika. Hadi gel. Arkadaşlar. Bir elde. Bir dakika.
Sen eklemem lazım ama.
Bir dakika.
Çantama baksana orada istersen.
Arkadaşlar.
Dur. Arkadaşlarına yeni karakteri açacaksın Emre.
Yeğenimi ekleyip geleceğim. Beyler başlıyoruz. Başlıyoruz beyler. Sesini full açtım. Başka yerlerden ses gelmesin diye. Şimdi o beyler. Şimdi bak. Işınları toplamamız lazım değil mi? Bunları mı topluyor?
Evet, sen
Ya aldı ya. Almamış ha. Aldım ha.
Ya yanındaki kişi benim.
Ha sen misin?
Evet.
Sen.
Sen
Onlar güç mü veriyor? Oo. Oo.
Tamamdır.
Bir de oğlum dur. Beyler o bu ben kimi aldı? Vur vur vur.
Aldım.
Uy helal olsun sana be.
Onu atacağız şimdi. Gitme gitme. Aldım.
El Primo geliyor. El Primo herhalde. O kimdi o ya?
El Primo, evet doğru.
Doğru mu?
Evet, gel bana yardıma.
Benim şeyim az.
Biz bunu alırız.
Şu var şu var. Aa.
Neyse ikinci olduk o da.
Nasıl öldük arkadaşlar?
Evet yani.
Sayılmadı olsun gel.
Bu sayılmadı, gel. Başka bir yere gidelim. Gerek var mı?
Ha?
Tek.
Bence çocuk odasına gidelim.
Gel. Beyler bir dakika.
Süper Ender.
Nita. Beyler buraya geldik şimdi.
Evet, orada çok ses vardı. Kapıyı da kapalı.
Evet. Aşırı ses vardı, aşırı.
Evet, gerçekten zorlaştı. Çünkü benim
Nita. Hadi gel bakalım Nita.
kullanabiliyor musun? Mavi gözükten tamam mı? Ben şimdi mavi gözüm.
Biliyor.
Allah versin.
Öldüm ya. Bence kaçalım ya. Bunlar bak. İyi mi, ne yapayım be? Hadi ölme, geliyorum, dur ölme. Ölme. Heh. Adamsın. Şimdi seni var ya.
Sen ya, o yüzden bir şey yapma.
Ha.
Çok fazla çok uzaklaşma, uzaklaşma.
Ha.
Tamam mı?
Tamam.
Şunu alayım.
Eyvah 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 eyvah.
Kaç kaç.
Ay.
Uzak dur.
Hayda. Aa. Sorun yok. Beyler. Beyler. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bu videoda biraz fazla bir ses oldu ama kusura bakmayın. Hadi kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için hakkınızı helal edin. Bay bay.